Just why I love you so. Maybe it's just the way.
Gün geçmiyor ki dijital veya sosyal medyada yeni bir fikir veya yeni bir iş kolu gelişmesin. Bununla ilgili de yanımızda bugün Semih BİLGİÇ var. Merhaba Semih Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hoş geldiniz programa. Evet, sizden dinleyelim bunun en doğru şeklini.
Tabii ki. Uzun yıllar farklı moda markalarında çalıştım ve bayanların burada çantalara olan meraklarını, ilgilerini gözlemledim.
Hı hı.
Buradan bu fikre ulaştık. Ve biliyorsunuz ki günümüzde ikinci elde gerçekten ilgi gören bir sektör.
Hı hı.
Ve insanların alım güçlerine rağmen bazı çantaları artık günümüzde bulamıyorlar maalesef. Çünkü birçok ikon çanta artık mağazalarda satılmıyor.
O sadece o periyoda göre üretilmiş oluyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Limited edition olabiliyor belki.
Ve şu an isteseniz de maalesef bulma şansınız olmuyor.
Hı hı.
Biz bayanlara hem bu imkanı sunmak için hem de bu çantalara çok daha uygun fiyatlara ulaşabilmeleri için bu fikri ortaya çıkardık. Elimizde çok farklı markaların çantaları var, farklı modelleri.
Hı hı.
Dediğim gibi bunlara çok uygun fiyatlara, neredeyse mağaza fiyatlarının %50'si ve daha altında fiyatlara ulaşma fırsatımız oluyor.
İstiyorsanız şimdi çantalara biraz bir göz atalım, onları bir tanıyalım.
Seve seve tabii ki.
<laughs>
Dilerseniz bu çantamıza başlayabiliriz.
Hı hı.
50'li 60'lı yıllar aralığında ünlü bir Fransız markanın bir içecek üreticisi için tasarladığı özel yapım bir çanta.
Hı hı. Evet.
Çantanın esprisi içerisine üreticinin ürettiği içeceklerden 6 şişe sığdırabiliyorsunuz.
Hı hı.
Dönemde ilgi görüp ve ikon bir çanta olarak piyasaya sunulmuş.
Hı hı.
Elimde görmüş olduğunuz çanta 1994 üretimi.
Hı hı.
Yani yaklaşık 21 yıllık bir çanta olmasına rağmen gördüğünüz üzere gayet ilk günkü gibi korunmuş ve özen gösterilmiş bir çanta.
Temiz. Evet.
Ve çantalarımızı seçerken özellikle yıpranmamış ve özenle kullanılmış olmalarına dikkat ediyoruz.
Hı hı. Zaten insan özenle kullanır bu çantalarını yani.
Kesinlikle.
<laughs>
Hemen yine önümüzde durmakta olan çantamız da 1996 üretimi, yaklaşık 18 yıllık bir çanta.
Hı hı. Hı hı.
O da dönemin yine çok tutulmuş Alma isimli bir modeli ve hala günümüzde de mağazalarda satılmakta.
Hı hı. Evet.
Ve ortada duran çantamızdan devam edecek olursak da bu çantamızda 2009 yapımı Madonna'nın tanıtımını yaptığı yine aynı ünlü Fransız markaya ait olan çantamız.
Hı hı. Hı hı.
Yine gördüğünüz üzere aynı özenle günümüze kadar kullanılmış ve saklanmış özel bir çanta.
Hı hı.
Bunun diğer bir özelliği ise bu çantaları artık isteseniz bile mağazalarda bulamıyorsunuz.
Evet.
Bu modellerin meraklısı olan bayanlar bu şekilde bizlere ulaşıp bu çantalara sahip olabiliyorlar.
Peki mesela şurada da bir hani ayrımı doğru yapalım. Sonuçta vintage, hani insanların kafası karışıyor işte.
Hı hı. Hı hı.
Yani vintage, kimilerine göre vintage hani.
Kesinlikle.
Bir ürünün vintage olabilmesi için 20 veya 25 yıllık bir süreç gerekiyor.
Hı hı. Çok haklısınız.
Vintage tabii ki sadece kıyafetlerde ve aksesuarlarda geçerli bir şey değil. Vintage bir zeytinyağı da olabilir, otomobil de olabilir.
Hı hı, hı hı.
Vintage kısaca ne demek? Yıllanmış demek.
Kesinlikle.
Şimdi sizin burada aslında tam yaptığınız vintage değil ama bazı çantanız mesela diyorsunuz ki 18 yıllık, 21 yıllık birkaç sene sonra gerçekten vintage sıfatında olacaklar.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Evet.
Ama siz hani ikinci el hani...
Kesinlikle. Açıkçası şöyle, evet biz vintage olarak yola çıktık aslında bu ilk fikir olarak.
Hı.
Ama daha sonra istek ve talepler doğrultusunda daha günümüze yakın güncel modelleri de.
Ha tabii geçtiğimiz sezona ait bir çanta da olabilir. Hani sonuçta ne bileyim gördüğünüz o an alamadığınız, hani sonra çok aklınızda kaldı, pişman oldunuz.
Evet.
Hani böyle şeyler de olabilir tabii ki.
Bayanlara sunduğumuz diğer bir fırsat ise kullanmadıkları çantaları ellerinden çıkararak yeni ürünler için kendilerine gardıroplarına yer açma fırsatını da sunuyoruz.
Bu kesinlikle çok önemli çünkü bizim hep söylediğimiz bir şey var. Bir şey alıyorsanız mutlaka dolaptan iki parça verin.
Kesinlikle.
Çünkü sığmıyor günün sonunda.
Açıkçası alışveriş ihtiyaçtan çok bir zevk haline geldiği için artık bayanlar da kullanmamalarına rağmen birçok üründe gardıroplarında bulunduruyorlar.
<laughs> Kesinlikle. Çünkü artık tabii sonuçta hani gerçekten şımarıklık alışverişi yapılıyor sonuçta hani öyle ya da böyle bir sebepten dolayı.
Kesinlikle.
Hani çünkü artık hani hangimizin ne bileyim 6. pantolona ihtiyacı var ya da işte 5.
Aynen öyle.
cekete. O yüzden hani gardıropta yer açmak için iyi bir fırsat diyebiliriz.
Aynen öyle.
Semih Bey çok teşekkür ederiz geldiğiniz için, anlattığınız için.
Gayet keyifli bir söyleşiydi. Ben teşekkür ederim.